Yeni videomdan hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz videoma. Efsane bir videoyla karşınızdayım. Ekranda gördüğünüz gibi güzel bir iki adet özel teklif var. Birincisi manyak teklif, ikincisi de mega manyak teklif. Gerçekten çok manyak teklifler olmuş. Arkadaşlar mega manyak teklifte ne yazıyor? 31.500 zula altını ve burada materyallerimiz var. Aga 10.000 krom ne demek? Fatih kasası, Padişah, Sadrazam, Vezir, Yeniçeri kasası 18'er adet. Eldivenleri 26 günlük veriyor. Gördüğünüz gibi ayrıca karakterleri de 26 günlük veriyor arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız bu videoda? Bu özel teklifimizi alacağız arkadaşlar. Ayrıyeten ufak da bir çekiliş yapacağız. Bu çekilişin içeriği ne olacak? Hemen söyleyeyim. Gönül isterdi ki bütün kardeşlerimizi alalım. Fakat arkadaşlar durumlar belli. Alabildiğim kadar kardeşlerimizi alıyoruz zaten. Aranızdan 3 kardeşimize bu sağdaki teklifi alacağım. Sizin hesabınızdaki teklif neyse artık 10 liralık mı, 50 liralık mı, 100 liralık mı? Fakat 3 kardeşimizi alacağız. Yani fiyat fark etmez arkadaşlar. Saat hangi kardeşimize çıkarsa çekiliş şu sağ taraftakini alacağız. Çekilişe nasıl katılacaksınız? Çok basit arkadaşlar. Birinci olarak Kasvet TV yani bu kanalımıza abone olmak. İkinci olarak da Kezzap KS kanalımıza abone olmak. Açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar çekiliş şartlarını zaten. Üçüncü olarak videoya like atmak. Dördüncü olarak yani son olarak da yorum kısmına katıldım. Yanına da Instagram adresinizi yazmak arkadaşlar. Katılmak oldukça basit. Yani çok hızlı ve seri bir şekilde katılabilirsiniz arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan özel teklifimizi alalım ve geçelim arkadaşlar videomuzu. Hemen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, özel teklifimizi aldık şimdi. Şöyle bir çarpıya basalım hemen. 10.000 materyal 2 adet verdi. O bir daha <laughs> özel teklif geldi. Dur kardeşim be. Şimdi hayır diyelim. Direkt çarpıya tıklayalım. Şimdi arkadaşlar çantamıza girelim. Öncelikle bir saniye, şunların sesi bayağı açılmış. Kasalarımız 25 adet oldu arkadaşlar. 18 adet vardı pardon 18 adet geldi arkadaşlar. Bizde 7 adet vardı zaten. Şöyle materyallerimize gelelim şimdi. Of be. 10 adet 1000 krom arkadaşlar. Seri bir şekilde materyallerimizi hemen açıyorum arkadaşlar. Çok güzel materyal oldu. Ama keşke şu kobaltı çok verseydi. Kobalt sıkıntısı çekiyorduk arkadaşlar zaten. Şöyle titanyumlarımızı da açalım. Bakalım artı 7 basabilecek miyiz arkadaşlar? 10.000 materyal 200 krom verdi. İkincisinde 207 adet verdi. Materyallerimiz geldi arkadaşlar. Ya materyaller vardı fakat krom yoktu arkadaşlar. Ay pardon, kobalt yoktu arkadaşlar. Kobalt da geldi. Çok seri bir şekilde Fatih kasamızı açalım. Sınırsız bekliyoruz arkadaşlar. Güzel bir sınırsız versin. Destans Quantum. Moral bozmak yok arkadaşlar. Sınırsız çıkartabilecek miyiz? 10.000 ZP, 7500 XP, 40.000 ZP.
10.000 ZP. 50.000 ZP güzel. 20.000 XP iyi. Kuantum çıkma. 5000 XP. Aga 5000 XP nasıl çıkabiliyor? Zaten minimum 5000. Sen Fatih kasasısın kardeşim. Şu diğerlerini açalım arkadaşlar bir. Vendetta. Şanslarımızı burada kıralım arkadaşlar. 3000 XP, 2500 ZP, Gümüş susturucu, 2500 ZP, 2000 ZP, 4000 XP, 2000 ZP, 5000 XP, 2500. Ya ben vezirden çok bir şey beklemiyorum arkadaşlar ama yani birazcık daha fazla verebilir. 100.000 sınır sonuçta arkadaşlar. Nedense hep minimum miktardan veriyor. 5000 XP, 2500 ZP, 2000 ZP. Versene kardeşim güzel bir şey ya. Padişah açıyoruz arkadaşlar. 5000 XP, 5000 ZP. Seri bir şekilde açacağım arkadaşlar. 2000 XP, 3000 XP. Destansı kuantum burada sınırsız vermiyor arkadaşlar. Sınırsızı Fatih kasasından veriyor sadece. Sadrazam'dan bakalım Osmanlı tokadını kaç günlük çıkaracağız. Bu arada flash bombası nedir ya? Bizim bombamız yok mu arkadaşlar? Bitenler. Şu ikili bombamızdan alalım arkadaşlar. Hatta durun ya, şimdi sınırsız falan çıkar arkadaşlar. 7 günlüğümüzü alalım biz. Kasalara gelelim. Vay, şey çıkmıyormuş arkadaşlar. Osmanlı tokadı çıkmıyormuş Sadrazam'dan. Sınırsız Bora ve sınırsız Mehmetçik çıkıyormuş fakat bizde ikisi de sınırsız. Padişah açımına devam ediyoruz. Bakalım bu videomuzda level atlayabilecek miyiz arkadaşlar? 63 level olmak üzereyiz zaten. Fazla bir XP kalmadı. Galiba 600-700 bin XP lazım şu an. Yeniçeri kasasından açmaya başlıyoruz. 3000 XP, 1000 ZP, 2500 ZP, 2000 ZP, 1000 ZP. Yavaştan Fatih kasasına geçeceğiz arkadaşlar şimdi. 1000 XP, 1000 XP nedir abi? Şekle baksanız arkadaşlar, görüyorsunuz. 2500 ZP, 2000. 3 günlük Osmanlı tokadı arkadaşlar. Güzel güzel buradan çıkıyormuş. Ben Yeniçeri kasasını yok diye gördüm arkadaşlar. Vezir kasasına benziyor biliyorsunuz. Osmanlı tokadı da verebilirsin bak, 7 günlük. Güzel olur. Osmanlı tokadına artı basılabilse arkadaşlar çok güzel oluyor gerçekten. Bir günlük çıktı bu arada. 1000 XP. Çok yakında canlı yayınlarımız da başlayacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sadrazam kasasını açıyoruz. Güzel bir şey çıkması ümidiyle 5000 ZP, 2000 XP, 2000 XP daha. Sınırsız Mehmetçik çıktı arkadaşlar. Tekrardan açıyoruz. Bir adet Vendetta çıktı.
3000 ZP, 2000 XP, pardon. Hemen 2000 XP tekrardan döndük. Vay, 50.000 ZP sadrazamdan arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir şanslıyız. Harbi diyorum arkadaşlar. Yani bu şans ne bileyim abi Fatih kasasıyla eşit veriyor. Yani gerisini siz düşünün arkadaşlar. Hemen devam edelim. Bakın gördüğünüz gibi 3000 ile 250.000 arası veriyormuş. Gerçekten çok güzel verdi sadrazamdan. 4000 XP. 4000 XP daha. Hadi yok mu bir 250.000 XP çıkması? Vallahi çok gülerim. 6000 ZP. Oyun yeter lan, şımartma sen de dedi arkadaşlar bize. Ne haklı da arkadaşlar. 5000 XP. 7500 XP ve son olarak açacağız arkadaşlar. 5 adet kuantum. Oo, güzel çıktı arkadaşlar bu kasadan. 6000 ZP ile sonlandırdık ve şimdi Fatih kasamıza geçiyoruz. Fakat açmadan önce her zamanki metodumuzu uyguluyoruz. Sunucumuz, kutsal sunucumuz olan 31'imize geçiyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, sunucu 31'den başka bir yerde Fatih kasası açılmaz. Bakın ben bunu herkese söylüyorum. Bakın 31'de açtık ve 25.000 ZP ile temiz başladık abi. 25.000 ZP'mizi cebimize koyduk şu an. Devam ediyoruz. 20.000 ZP daha. Bakın görüyorsunuz ne kadar yükseldi. Daha yeni de açtık Fatih fakat biz sunucu 31'de değildik. O yüzden az çıktı arkadaşlar. Devam ediyoruz. 50.000 ZP arkadaşlar, sunucu 31 candır, gerisi heyecandır. Hemen devam ediyoruz. 25.000 daha. Temiz abi, ZP topluyoruz. 10.000, yani burada biraz oyun yeter lan. Yani fazla da bir yerlerine kalkmasın dedi, o yüzden verdi. 5 kuantum iyi. 25.000 ZP daha hiç düşmüyor arkadaşlar. Çok güzel. 10.000 ZP, yani oyun iyi ki bir düşmüyor dedik. Var ya, hemen düşürmeye meraklısın. Dünden rahatlısın zaten sen de. Hemen rahatlısın ne lan? Türkçeyi unuttum arkadaşlar. 15.000 ZP daha çıktı. 15.000 kardeşim, yani bizi burada mahcup etme. Gel güzel bir şey çıkar ya. Şöyle klana çantaya tekrardan gelelim. Bak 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 geliyor. 25.000. E kardeşim yeter ama artık güzel bir şey ver. 25.000 XP şimdi. Levelimizi atladık. Bakın şimdi dedim başka bir şey söyleyecektim ama oyun sağ olsun. Levelimizi bize atlattırdı arkadaşlar. 3 günlük AUG geldi. İyi arkadaşlar, hoş. Gördüğünüz gibi artık yavaştan şekilli çukurluya geçiyoruz. Bu arada rank kasmıyorum arkadaşlar, hiç rekabet girmiyordum yani. Efsaneden elite düşmüştük aynen arkadaşlar. Efsaneydim biliyorsunuz. Elite düştüm arkadaşlar. Daha da fazla kasmadım. Tekrardan efsane kasma gibi bir düşüncem var. Çok yakında rekabetlere de başlayacağız. Canlı yayınlara da başlayacağız. Canlı yayınlarda sizlerle beraber rekabette girebiliriz arkadaşlar. Şimdi 2 adet Fatih kasası kaldı arkadaşlar. Bu 2 adet Fatih kasasından sınırsız çıkarabilir miyiz? Büyük bir ihtimal çıkmayacak ama çıkabilir. Beni şaşırt oyun.
5000 XP. Lan sabahtan beri ne güzel veriyordun sen bize. Ne oldu 5000 XP ne? Açıyoruz ve 35.000 ZP ile kapanışı yaptık arkadaşlar. Destleri açsam neyse arkadaşlar, destleri açalım. Ardından bir de silahımıza artı basalım hemen. Destans kuantumumuzu açalım. DSR1. Ama burada bir haksızlık var arkadaşlar. Bir saniye, bir dakika. Ben bu özel teklifi 31.000 za var diye çektim. Yani 31 ile başlıyor diye çektim. Oyun yöneticilerine buradan sesleniyorum. Niye benim za 36.000? Ben burada 31.000 gözükmesi için za çektim. Arkadaşlar olmazsa ben 5000 za'sını harcayacağım. Yani ben burada 31.000 gözükmesi için yaptım. Sadece şu başta 31 rakamını görmek için yaptım. Şunu da arkadaşlar 31 31 31'e denk getirebilirsek efsane olur gerçekten de. Ömür boyu ben ZP kullanmam. Ciddiyim arkadaşlar. 31 31 31 rakamı denk gelsin. Yani hayatta kullanmam. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar Destans kuantumumuza. Bir adet efsane çıktı. Ne çıktı? Efsane çıktı dememin sebebi şu Mekatroni'ye üst eklenti gelsin artık. Vallahi ben bıktım ya. Ama gelmiyor arkadaşlar. Gelmedi <laughs> elimden. XCRL'ye çıktı Quantum Mechatronic. Gelemiyor arkadaşlar elimizden. Tar 21'e Quantum Osmanlı. Hani Osmanlı marşımız yok mu ya? Tek desende çıkıyor. Mateba'ya Quantum zehir susturucu geldi arkadaşlar. Famas Quantum Kabus. Bora 12'ye Quantum Ejder. Bora 12 ben geçen gün bir kullanmıştım arkadaşlar da fazla sarmadı ya. Ya Kar 98'in zevkine AWP veriyor. Veyahut da L11 veriyor. Yani hiçbir silah vermiyor arkadaşlar. Bakın ne yaptım biliyor musunuz gençler? Bir yandan kuantumlarımızı açalım, bir yandan onu söyleyeyim. Bu L11'e meta silah dediler arkadaşlar. Güzel dediler. Oyunda ben çoğu kişiden duydum. Gittim. L11 benim artı 0'dı. Artı 7'ye mi artı 6'ya mı ne bastım. Oynadım arkadaşlar. Hiç de sarmadı silah. Ya benim kolsuzluğum ya da dediğim gibi silahta sorun var. Ya daha doğrusu biz alışamadığımız için. Bu arada Ustra'ya yeşil desen çıkardık. Yani bıçak deseni fazla çıkmıyor. Ben alışık değilim, o yüzden güzel oldu bu. Zigana'ya Quantum. Hemen son 2 adetimiz kaldı arkadaşlar. Açalım şunu. Artı basma işlemimize geçelim. AWP'ye Quantum gümüş susturucu çıktı. Sonucumuzu da açtık ve gelen iyi bakın çok güzel bir şey gelmeyecek dedim ve gelmedi bakın. Yani ben dedim ya, demiştim ben. Bunları açmayacağım arkadaşlar. Dursun, videodan sonra açarız. Şimdi öncelikle ürünlere gelelim. Bizim başarı arttırıcımız kaçar tane? 3 adet %50 başarı arttırıcı, kayıp azaltıcı da 4 adetimiz var. 15 arttırıcı yok mu lan hiç? Harbiden de yokmuş. Öncelikle ürünler diyelim arkadaşlar. Şu 15 şans arttırıcıdan bir saniye almadan önce arkadaşlar şöyle bir ekran fotoğrafı aldım.
Şöyle 5 adet 15 şans arttırıcı, kayıp azaltıcı neredesin güzel kardeşim? Şundan 5 adet alınmıyor mu ya? Bundan da alayım arkadaşlar. 1. Şöyle 2. Şöyle 3. Yeter arkadaşlar 3 tane. Setlere ne gelmiş? Daha yeni görüyorum. Bu arada oyuna girmiyordum arkadaşlar. Özel fırsat sandığı. Bir adet takma at değiştirici, şans arttırıcı, kayıp. Özel yetmezse arkadaşlar bunu alayım, hem de 31.000'e geliyor mu ya? 4900 yaklaşıyor arkadaşlar. Neyse yükselte gelmeyeyim arkadaşlar. Şimdi biz hangi silahımıza basacağız? O önemli. Benim Kar 98'de MPT kullanıyorum. İkisi de artı 7 arkadaşlar. Pompalıya basacaktım ama pompalımız da artı 7 zaten. AUG kullanmıyorum arkadaşlar fakat bassam mı diye düşünüyorum ama AUG'a basmayacağım. Kullanmadığım bir silah hiç basmayayım. PP2000'e deneyeceğim. Yani hesabımda sınırsız da arkadaşlar, bu hesabıma transfer ettim bu arada. Artı 7'ye deneyeceğiz şimdi. Geçecek mi yoksa geçmeyecek mi? Bu arada 15 kayıp azaltıcıyı ben niye aldım abi? Gerçekten çok boş bir <laughs> şekilde aldım arkadaşlar. Ben onu şu an fark ettim. Ama hiç sorun yok. Evet, geçecek mi yoksa geçmeyecek mi diyoruz ve bak geçti ya, tek attık abi. Ben şu an tek attığımıza inanıyorum. Bakın abi, tek ya, tek atıyoruz resmen ya. Sunucu 31 candır. Harbiden bakın şu an oyunda bir bug bulduk. Sunucu 31 bug'ı. Harbiden yani bu bug'ı herkes kullansın abi. Sunucu 31'e gelin. Sunucu 31 candır. Gerisi heyecandır diyoruz abi. Başka da artı basacak bir AUG falan kaldı ama AUG'a basmayacağım gibi arkadaşlar. Kullanmadığım bir silaha basmam. Neyse arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Çekilişimize katılmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok önemli bu çekiliş sizler için. Katılın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayınız. Ayrıca kanalımıza abone olmayı zaten unutmayın arkadaşlar. Çekilişe katılım şartları da mevcut. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın kankalarım. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.